Sen belki de bu mektubu aslında sana yazdığımı hiç bilmeden okuyacaksın. Ben senin bunu okurken parmağınla yanağına dokunduğunu, gözlerini hafifçe kıstığını, saçlarını kulağının arkasına attığını görmeyeceğim. Elimin uzan- uzanamadığı yerlerde kelimelerimle sokulmaya çalışmamın, kırılgan harflerden kurulmuş, görünmez bir köprüden sana doğru yürürken düşmekten böylesine korkmamın, sana tek bir bakışta anlatabileceğime inandığım ve birçoğunun belki bir ismi bile olmayan birçok duygunun her birine isimler bulmaya uğraşmamın beni nasıl yaralayıp yorduğunu bilmeyeceksin. İleride bir gün bana çok karmaşık ve anlaşılmaz gözükecek olsalar da şu anda bana kendimi saplamak için elimde tuttuğum çelik bir bıçak gibi sade ve içmeye hazırlandığım zehirli bir su gibi berrak gözüken duygularımın keskin ve yakıcı tadını onların üstünü örten sözcüklerin altından çıkarıp çıkarmamakta duyduğum kararsızlığı da herhalde sana hiç anlatamayacağım. Halbuki bütün korkunçluğu sadeliğinde gizli olan duygularım o kadar açık ki. Yalnızım. Kendimi yalnız hissediyorum ki bu yalnızlıklardan da kötü. Benim yalnızlığımı, kendimi yalnız hissetmemin yalnızlıktan da kötü olduğunu anlayacak senden başka kimse yok. Ve sen de yoksun. Belki de hiç olmayacaksın. Sözcüklerden oluşturmaya çalıştığım bir köprüden sana ulaşmaya çalışacağım. Ve biliyor musun, sen bütün bunları okurken ben yazdıklarımı şakacı gülüşlerimle reddedeceğim. Beni bir gün görürsen gördüğünün bu satırları sana yazan ben olduğuma inanmayacaksın. Duyduğum aşkı, özlemi ve bunları duymaktan duyduğum korkuyu güvenli bir duruşun ardında saklayacağım. Yüzümde satırlarımdan biri aradığında onlar da orada olmayacak. Sana nasıl yalvardığımı hiç işitmeyeceksin. Sıradan bir nasılsın sözcüğü saklayacak o yalvarışı. Ama bütün bunlar, bu sahte kibir, bu şakacı gülüş, bu sıradan nasılsın sözü, bu güvenli duruş, İçimdeki sesi dindirmeyecek. Bütün bunlara hiç aldırmadan bana sarılmanı bekleyeceğim. Bazen benden, babandan korktuğun gibi korktuğunu, bazen beni çocuğunu okşar gibi okşadığını görmek isteyeceğim.
Aralarında dolaştığım kalabalık, kalabalıklar içinde benim yalnızlığımı gören ve kendimi yalnız hissetmemin yalnızlıklardan da kötü olduğunu sezen bir tek sen varsın. O kadar sade ki duygularım. Kırılgan bir köprüden sana doğru yürüyorum. Sana ulaşamazsam, sesim ve kelimelerim sana değmezse ve sen bana bir daha dokunmazsan, işte o zaman korkarım sensiz ve sonsuz bir boşluğa yapayalnız düşeceğim. Beni tut. Her şeye rağmen beni tut.